Hoş geldiniz. Bugün finansal istikrarın gerçekte ne anlama geldiğini masaya yatırıyoruz. İncelediğimiz metin, istikrarın sadece rakamlardan ibaret olmadığını, aynı zamanda oldukça kırılgan bir algı meselesi olduğunu öne sürüyor. Tartışmamızın temel sorusu şu: bir ekonominin sağlığını enflasyon ve büyüme gibi yani somut veriler mi belirler, yoksa asıl yönlendirici güç insanların geleceğe dair duyduğu güven ve öngörülebilirlik algısı mıdır? Ben istikrarın temelinde ölçülebilir somut ekonomik göstergelerin yattığını savunacağım.
Ben ise tam tersi bir noktadayım. Finansal istikrar dediğimiz şey, o rakamlardan çok önce tutarlılık ve iletişimle inşa edilen bir algıdır. Ve bence asıl belirleyici olan da bu algının kendisidir.
Bakın, finansal istikrarın özü nesnel verilerdir. Büyüme oranları, enflasyon, bilanço dengeleri. Bunlar bir ekonominin adeta iskeletidir. Sağlam bilanço dengeleri demek, şirketlerin ani bir kur şokunda batmaması demek, bankaların verdikleri kredilerin geri dönmesi demektir. Algı ne olursa olsun bu somut dayanıklılık olmadan sistem çöker. İnsanların istikrar hissi önemli olabilir, evet, fakat bu his eninde sonunda ekonomik gerçekliğe çarpmak zorundadır. Rakamlar iyi ise istikrar vardır. Algı bu temel gerçeğin bir sonucudur, nedeni değil.
Ben bu yaklaşıma pek katılamayacağım. Metninde altını çizdiği gibi, insanlar istikrarı önce hisseder, sonra ölçer. Zihinlerdeki asıl sorular şunlardır. Yarın da bugün gibi olacak mı? Kontrol bende mi? Rakamlar ne kadar parlak olursa olsun, eğer dün söylenenle bugün yapılan arasında bir tutarsızlık varsa, eğer kararlar aniden ve açıklanmadan alınıyorsa, o güven algısı çatlar. Bu yüzden istikrar, tekrar ve öngörülebilirlik üzerine kurulu bir güvendir. Salt bir rakam tablosu değil. Yani insanlar verilerden önce davranışlardaki tutarlılığa bakar.
Söylediğinize mantığını anlıyorum ancak o öngörülebilirlik dediğiniz şey zaten sağlam rakamların bir yan ürünü değil midir? Yani eğer bir ekonomi temel göstergeler açısından güçlüyse, enflasyon kontrol altında, büyüme sürdürülebilir ise, politika yapıcıların sürpriz kararlar almasına gerek kalmaz ki. Süreçler doğal olarak öngörülebilir hale gelir. Yani algıyı şekillendiren bu unsurlar aslında sağlam ekonomik temellerin bir türevidir. Algı temeli tahkim eder.
Benim yaklaşımım ise tam tersi bir noktadan başlıyor. Metin, istikrar algısının ani bir krizle değil, sessiz aşınmalarla çözüldüğünü çok net vurguluyor. Düşünün, küçük tutarsızlıklar, açıklanmayan kararlar, sık değişen yönelimler. İşte bu faktörler, makroekonomik veriler henüz alarm vermeden bile güveni içten içe kemirir. Bu anlamda algı, rakamlardan çok daha önce sinyal veren hassas bir erken uyarı sistemidir. Rakamlar bozulduğunda genellikle iş işten geçmiş olur.
Yansımayacak mı? O da bir veridir. Algı ne zaman veriden tamamen kopabilir ki?
Küçük dalgalanmalar her zaman olur ve bunlar metinde de geçtiği gibi olağan kabul edilebilir. Asıl yıkıcı olan uzayan belirsizliktir ve bu da genellikle temel ekonomik verilerdeki bozulmadan kaynaklanır. Elbette iletişim kritiktir ama her şey yolunda mesajı ancak arkasında bu sağlam veriler varsa bir anlam taşır.
Tam da bu noktada ayrışıyoruz işte. Metne göre o her şey yolunda cümlesi özellikle güven algısı zayıfladığında en tehlikeli olanıdır. Neden? Çünkü içi boştur, bir açıklama sunmaz. Bu boşluğu ne doldurur? İnsanların en kötü varsayımları. Ve bu varsayımlar algıyı hızla çürütür. İstikrarın gerçek testi söylemde değil, insanların davranışlarındadır. İnsanlar riskten kaçıp mevduata mı yöneliyor, yatırımlarını erteleyip kısa vadeye mi odaklanıyor? Bu davranışlar resmi rakamlar ne gösterirse göstersin, algının çözüldüğünün en net işaretidir. Sizce değil mi?
Özetle, algının önemini ve davranışları şekillendirdiğini kabul etsem de, finansal istikrarın nihai çıpasının somut, doğrulanabilir ekonomik veriler olduğuna inanıyorum. Algı, bu verilerin üzerine inşa edilen bir yapıdır ve o temel olmadan tek başına ayakta kalamaz.
Ben ise rakamların istikrar binasını destekleyen kolonlar olduğunu ancak temeli oluşturmadığını düşünüyorum. Asıl finansal güç tekrar, tutarlılık ve şeffaf iletişimle o hassas istikrar algısını inşa edip koruyabilmektir. Çünkü nihayetinde gerçeklik insanların cüzdanlarıyla verdiği kararlarda kendini gösterir.
Bu konuşma, finansal istikrarın matematik ve psikoloji arasındaki o hassas dengeye ne kadar bağlı olduğunu bir kez daha gösteriyor. Metinde bu iki gücün birbirini nasıl beslediği veya zayıflattığına dair keşfedilecek daha çok katman var.